Moda'nın oğlu bin dokuz yüz elli üç doğumlu Mehmet Tuncay. Ee, bin dokuz yüz altmışta Atatürk Okulu'na başladım. altmış beşe kadar. altmış beşte e, okul bittikten sonra rahmetli babam okutmadı. E, namım yürüsün terzilik diye. E, terzi çıraklığa başladık. E, askere gidesiye kadar çıraklık ettik. yetmiş üçte, bin dokuz yüz yetmiş üçte e, askere gittim. yetmiş beşte terhis oldum. yetmiş altıda e, evlendim. E, üç kızım, bir oğlum var. E, halen e, baba meslekini devam ettiriyorum. E, Moda isminin de e, rahmetli babamın e, Balıkesir'de otuz altı ay askerlik yaptığı sırada e, subayların e, terzi işlerini yapıyormuş. O, o arada Balıkesir'de bir moda kadın ve erkek terzisi diye onun yanında e, çalışmış. E, çalıştığı için ondan esinlenerek moda kadın ve erkek terzisi lakabını almış. O ismi e, şimdiki Palas Oteli'nin, eski Palas P T T Caddesi'ndeki Palas Oteli'nin altında e, bin dokuz yüz elli dokuz, bin dokuz yüz kırk dokuzda e, dükkanı açıyor. Ondan bu yana e, uzun yıllar terzilik ve e, taahhüt işi resmi dairelere e, dikim işi yaptık. Ben de onun e, ismini devam ettirerek e, iki bine kadar, iki bin üçe, iki bin beşe kadar devam ettirdik. Sonra e, yeni gelişmeler, teknoloji ayak uyduramadığımızdan e, eski dükkanımıza geri döndüm. Babamın dükkanına. Orada e, hazır giyim satıyorum. E, bir arada da terzilik ediyoruz. Hayatımızı böyle idame ettiriyoruz. Eskiden e, hazır konfeksiyon yoktu. Hazır takım elbise vardı. E, sipariş dikilirdi. Pazarlarda satılırdı. Sonradan e, tüccar terzilik oldu. E, bir süre o da devam ettikten sonra konfeksiyon işine girdik. E, konfeksiyon yaptık. E, bin dokuz yüz yetmiş altıda e, kot bulijin dikim işine girdim. E, Bolvadin bu civarda pazarlama olmadığı için başaramadım. E, bin dokuz yüz doksan sekizde e, halamın oğlu Hollanda'da ihracat işine girdik. E, iki bin beşe kadar onu diktik. Hollanda'ya yaptık. İş piyasaya yaptık. E, polis akademisi, polis koleji, özel güvenlik kıyafetleri, bunların e, devamlı bu işler yaptık. Bu işler de belirli bir süre sonra bunlar da bitti. E, normal eski terzilik e, hayatımıza e, geri döndük. E, hazır İstanbul'dan alıyoruz. E, yaptığımızın işlerin paçasını yapıyoruz. Kol uzunsa kısaltıyoruz, daraltıyoruz. Hayatımızı e, böyle devam. bin dokuz yüz altmış beşte ilkokul bittikten sonra e, belediyenin büyük hamam denilen hamamı tuttu rahmetli babam. E, bin dokuz yüz altmış beşte, altmış dört altmış beşte orayı biz işlettik ve orası büyük hamamdan ziyade modanın hamam diye e, ismi geçer. Ondan sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz altmış beş hamamdan sonra altmış altı yılında oranın hizmetlilerin elbisesini yerinde dikiyorduk. Bolvadin'den terziler götürdük. Orada Küçük Esat Ahmetler'de bir bekar evi tuttuk. Orada evde geceler yatar, meclise çalışmaya gelirdi Bolvadin terzi arkadaşlar. Ben de o zaman e, ilkokuldan yeni çıktığımda e, Bolvadin'e kaçtım geldim. Terzilik etmeyeceğim ben diye. İki gün sonra geri geldi rahmetli babam. E, beni ellere muhtaç etme diye geri götürdü. O günden bu yana halen terzilik ediyoruz. Ve ikide bir sözü eşeğe eşek demektir. O da onun için özdeşleşmiş bir kelimeydi. Biliyorum. Bir takım giydireyim istersen. Siyah giy.
Şu nasıl bu?
Sana güzel bir bürokrat laciverti verelim.
E tabi.
Heh, hayırlısıyla. Kazası belasız giy.
Kazası da mı oluyor?
Tabii. Ha, tozunu da aldım şöyle.
Öyle.
Tabii kazası belası giyeceksin Allah'ın izni keremine.
Demek bu takımın senin kazası falandır öyle mi?
Ha, tabii olur, alamaz da düşecek.
Yani elbise kaza geçiriyor.
Ha, tabii geçirir. Onun için ha, bunun içine beyaz olur.
Tabii evet. Ama bu daha kesin daha.
Ha, tamam.
Daha kesin bu.
Ama ne güzel oldu. Ayna burada.
Ay, daha kesin.
Gel bak. Hacı Ha.
Ha.
Kravatıma bordo gider, içine beyaz gömlek.
Ama dar kesim bu biraz. Ben çok biraz sıkar, biraz ha, gider gider de şey ya.
Ha şöyle. Ha, bir de kravat edelim. Hayırlısından. Bordo kravat sever misin? Çizgili mi?
Ya bu bordo gider canım tabii.
He?
Bordo gider haliyle bordo bordo.
Bordo. Şöyle düz bordo var. Bir de e, şöyle var. Ha.
Bir şu olabilir.
Tamam. O daha güzel. Sana açar.
Şu olabilir.
Ha. İnşallah. Sana dost işi yaparız Allah'ın izni keremiyle. Sen de güle güle iyi günlerde giyersin. Gömlek mi istiyorsunuz?
Gömlek gibi bir de takım takım var lazım.
Gömlek e, herhalde medium giyersiniz. Medium burası. Siyah, beyaz, e, renkli ne istiyorsanız. Takım elbise bedenini ölçelim.
Şey kravat, kravat takılacak kravat. Yani kravat.
Kravat, işte kravatlar da burada.
Yok yok kravat gömleği yani.
Ha, o zaman beyaz alacaksınız takıma göre.
Renk, renk olarak renk mecmuası.
Ha.
Evet.
O zaman beyaz alacaksınız. Kravat burada. E, takım, takım elbiseler burada.
Hafif e, takım hafif çizgi lacivert olacak.
Tamam. Musa Bey, e, takım elbise üç yüz lira, gömlek, kravat da içinde.
Kaç para bunlar takım?
Sana.
Hayır, gömlek kravat eşantiyon olarak eşantiyon, eşantiyon adı altında adı altında işi denk getireceğiz diyorsun, doğru.
Ha, ha o da içinde. Ha. Müşteriye ha eşantiyon altına, o da öyle. Ha, içine getireceğiz.
Öylesin de.
Ha, inşallah hayırlısından.
Şey yapalım bunu, bunu ikram et biraz da, biraz ikram et de, ikram et diyor.
Tamam mı? E, pantolon ölçüsünü alayım. Ha, ederim. E, pantolon boyunu da edeceğiz.
E tabi.
Boyun paçasını edeceğiz. Duble mi istiyorsun?
E tabi duble olsun evet.
Tamam, peki. Tamam. Maşallah.
Aslında ben kendime terziyim.
Sen e, terzi de sen unut sen o ha.
Benim mesleğim terzilik yani, ben terziyim.
Ha. yüz boy iyi mi?
Yıllardır bıraktım ben.
Tamam. İyi.
O yüz, yüz tamam, yüz tamam, evet tamam, tamam.
Tamam yüz. Kemer altı yüz. Eski terzi sistem.
Ayakkabı top, çok toplu değil ayakkabı, normal toplu yani.
Tamam. Tamam. Ha.
Israr değil yani.
İnşallah. Sana ne yapalım? üç yüz iyi değil mi?
Ya iki yüz elli olsun hadi bakalım.
E, ortayı bölelim, iki yüz yetmiş beş olsun madem, iyi mi? Bir de kazanalım.
iki yüz elli olsun, kravat senin olsun.
Peki tamam, öyle olsun. Nasıl istersin? Yok olmaz yani. Takım şeyi bozmayalım.
Öyle şimdi iki yüz elli olsun bana, kravat, kravat senin olsun, kendin olsun.
Tamam. Peki o da benim olsun. Tamam.
Kravat senin, senden olsun, senin olsun.
Sen benden olsun gayret sana. Ha, tamam.
Tamam şimdi oldu, tamam yani tamam.
Güle güle iyi günlerde giyin inşallah.
Tamam iki, iki tamam.
Hayırlısı.
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah.